Şey Deniz'im annesinin gülü gülü gülü, Deniz'in güzelliği. Öyleyim öyleyim öyleyim. Yağmur gel kız Yağmur. Her çiçekten bal alıyor Yağmur ya. Bu arada Alex'in yanına gitmek istiyor. Görüyorsunuz mu Deniz'imin güzelliğini? Annesinin gülü, annesinin gülü. Yağmur gel, Yağmur. Yağmur koş gel. Geliyor, geliyor. Geliyor gözümün çiçeği. Yağmur gel, Yağmur gel. Yağmur. Kız Yağmur. Yağmur gel. Yağmur. Deniz, Yağmur. Ha, çişini yapıyor. Kurban olayım. Görüyorsunuz mu orada? Ya. Yağmur gel. Yağmur orası güneş, çıkamam. Gel Yağmur koş. Gel kızım gel. Yağmur gel. Yağmur gel. Gel Yağmur. Gelmiyor mu? O tarafa geçecek illa ki. Görüyorsunuz mu ya? Aha kömür bölümündeyim. Bak işim hala bitmiyor. Ay Dilber Hanım çok dua, bol dua. Gerçekten hani bize çok dua, bol dua lazım. <laughs> Her yerim kömür oldu. Bir 10 gün daha, dün aldık bir kömür, 10 gün daha yakarsak kömür sezonunu kapatmış olacağım. Ev hala soğuk. Evet, beğenip like atalım. Lütfen yani beğenip like atalım. Ama bugün bile sömürülüyorum. Bugün bile çalışıyorum. Yağmur gel. Hadi gel annem gelsin. Yağmur gel. Hadi gel gel, senin o gül yüzünü bir göstereyim. Gel kızım. Gel. Benim bet suratımdan bıkmışlar. Gel Yağmur. Yağmur gel. Hadi gel annem. Gel. Gel Şirinem gel. Gel kızım hadi gel. Şu Yağmur'u getireyim. Gel. Yağmur gel. Hadi gel. Oraya girmeyeceğim. Oraya girince hepsi havlıyor. Yağmur. Yağmur gel hadi. Gel ne naz olacak? Gel ne naz olacak? Gel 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 gel. Çaki sen de mi Çaki? Yağmur'un güzelliği, Yağmur'un şirinliği. Allah öleyim ona, Allah öleyim ona. Hep gülüyor ya. Hep gülüyor Yağmur. Kurban olsun. Bak bir de o patiyi veriyor. Yağmur gel. Yağmur gel. Yağmur koş. Edepsiz ya. Edepsiz, edepsiz. O tarafa geçeyim. Gel Deniz gel. Leo'yu almayalım ama bu tarafa geçmek istiyor ya. Gel hadi gel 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 gel. Leo'yu buraya almayalım. Gel gel. Gel hadi geç. Hadi Deniz gel.
Kurban olsun annesi ya. Leo burada Alex'e dalaşıyor. Deniz. Deniz. Yağmur. Yağmur'un güzelliği. Deniz de yaralı kuzum, hasta ya. Çocuğumu tedaviye de götüremiyorum. Vallahi billahi. Alex. Alex her yere koku bırakıyor. Annem. Alex. Onlar biraz gezsinler sonra seni çıkarayım. Annesinin gülü. Alex'im. Ay annem. Ama bu arada beğeni yapın. Buranın en dominant köpeği Alex. Patronu. Burada da gölgelik alan bulamıyorum. Suyumuz da ısınmıştır. Gölgelik alan bulamıyorum. Yağmur. Bak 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 güzelliğe. Bak güzelliğe. Annesinin gülü, doğuştan engelli çocuğum ya. Yağmur. Yağmur. Kedoşlara bak. <laughs> Yağmur. Hadi oturayım birazcık çocuğum. Ver o patiyi, ver o patiyi. Yağmur hemen patisini veriyor. Daha değiştirmedim kızım o suyu. Hadi iç, ne yapalım, bir şey olmaz. Yo yo, kimse beğenmiyor. Kimse beğenmiyor. Alex. Bu arada Yağmur bir Alex'e de gidiyor. Ona bir cilveler yapıyor. Niye yapıyor onu da bilmiyorum.